Aslı benim kızım. Benim kızım. Sen de biliyorsun bunu. Ne kadar Melike'nin kalbinde taşısa o benim kızım. Ben doğurdum onu. Ben küçücüktüm. Ben nelerle mücadele ettim. Ben hastalığına rağmen ben onu büyüttüm. Bu yaşına getirdim. Kanıyla canıyla o benim kızım. Benim etimden, benim kanımdan. Benim kızım o. Sen de gayet iyi biliyorsun bunu. Benim kızım. Bak. Bak senin kızın bu. Senin kızın Melike. Ben çok üzgünüm. Ben çok üzgünüm. O gitti. Ama sen artık bunu kabul et. Ne olur vedalaş kızınla. Vedalaş kızınla. Ne olur vedalaş, benim kızımı da bırak. Bırak benim kızımı. Gene kızınla vedalaş sen ya.
Orada! Orada, orada, orada! Dur, dur, dur!
Koş.
Reyhan Hanım! Reyhan Hanım! Reyhan Hanım geldim. Geldim, durun.
Aslı. Git buradan.
Hayır, ben sizi bırakamam. Bırakmam sizi.
Özür dilerim senden. Bir hayaldi benim yaşadığım. Seni de kendimde sürükledim. Kızım. Kızım gitti benim. Ama ben kendimi kandırdım. Artık gerçeklerle yüzleşmeliyim. Veda etmem gerekiyor. Ama yapamıyorum. Acım dinsin istiyorum. Dinmeyecek ama. Dinmeyecek biliyorum. Belki ona kavuşursam.
Hayır, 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 hayır Reyhan Hanım. Reyhan Hanım. Yaşadığınız hiçbir şey hayal değil. Hepsi gerçek. Sizi hastanede gördüğüm ilk an kim olduğunuzu biliyordum. Adınızı bile bilmeden ben tanıyordum sizi. Beni hiçbir şey siz sürüklemediniz Reyhan Hanım. Yanımda olduğunuz her an annem kadar yakın hissettim ben size kendimi.
Bu tesadüf bir şey değil. Açıklanamaz bir şey de değil. Biliyorum. Çünkü içimdeki kalp de biliyor.
Gerçekten böyle mi hissediyorsun?
Bir an bile şüphe etmedim. Hani Figen Hanım'a normal olmadığınızdan bahsetmiştim ya. Yine olsa yine derim. Ben de normal değilim çünkü. Yaşadığımız şey normal değil. Bizi kimse anlayamaz Reyhan Hanım.
Dur gitmeyin, gitmeyin. Gitmeyin.
Yaşadığımız her şey gerçek. Sizi seven bir tek Melike'nin kalbi değil. Aslı da. Bana borcunuz olduğunu söylemiştiniz. Şimdi o borcu ödemenizi istiyorum. Yanımda kalarak. Benim size çok ihtiyacım var Reyhan Hanım. Evet. Melike gitti. Ama ben buradayım. Onun kalbi de burada. Beni bırakıp gitmeyin lütfen. Ne olur. Çok şükür.
Güzel kızım. Ah canım.
Beni ne kadar çok korkuttun biliyor musun?
Özür dilerim.
Sakın bir daha bana bunu yapma, olur mu?
Tamam.
Çok korkuttunuz beni.
Aslı sen nereden anladın burada olduğumu?
Annem konuştuklarınızı anlattı, öyle anladım. Annem de çok üzgün. Anne.
Reyhan Hanım, hepimizi çok endişelendirdiniz. Ya benim de bir yanlışım olduysa ben gerçekten özür dilerim.
Olmadı desem yalan söylemiş olurum Hülya Hanım. Akşamki sözleriniz... Neyse, geçti artık. Aslı bir kez daha buldu beni.
Hadi eve gidelim. Bundan sonra sizi asla bırakmayacağım.
Önce eve gitmemiz lazım. Evdekiler çok merak etti.
Ben eve gideyim. Sonra gelirim. İzin verir misin?
Tabii ki siz nasıl isterseniz. Sizi bekliyor olacağız.
Tamam.
Hadi.
Kızım vallahi bak isteyerek bir şey yapmadım ben, söyledim sana.
Tamam anne, bak bu konuyu kapatalım. Allah'tan Reyhan Hanım iyi. Ha şunu bil. Reyhan Hanım nerede yaşamak istiyorsa orada yaşayacak bundan sonra. Ailesine ihtiyacı olduğunda ailesinin yanında, bana ihtiyacı olduğunda bizde.
Ay senin Reyhan'ına.
Kızım hadi.
Geldim.